Merhaba dostlar, selamlar, saygılar hepinize. İnşallah artık bu zorlu günlerin üzerinden gelmeye başlamışızdır. Biraz da artık hayata da başlamamız gerekiyor biliyorsunuz. Çok yani bu videoları yapmam bile şu anda çok zor şartlarda yapıyorum. Yani televizyon açık bir daha can kurtulur mu diye umutla bakıyoruz. Fakat yarın eğer büyük bir sürpriz olmazsa arkadaşlar Borsa İstanbul açılacak ve ekonomik kurmaylar, yani ekonomiyi yönetenler de şu anda bununla ilgili Borsa İstanbul'un tekrar bir düşüş yaşamaması için çeşitli tedbirler alıyorlar. Sabahtan beri artık haberlerimizi yaptık. Birinci olarak şirketlerin geri alımlarda, hisse geri alımlarında stopaj vergileri olan %15'lik vergi kaldırıldı. Böylece şirketler daha rahat bir şekilde, daha uygun şartlarda hisselerini geri alım yapabilecekler arkadaşlar. İkinci olarak da şirketler üzerinde, özellikle hisseler üzerinde bir manipülasyon söz konusu olduğu zaman varlık fonu devreye girecek. Özellikle kamu bankalarının oluşturacağı bir havuzla bu varlık fonu arkadaşlar düşüş anlarında hisse satın alma işlemini yapacak bir manipülasyon anında. Tabi bunların geçici bir tedbir olduğunu biliyoruz ama şu an yapılması gereken tedbirlerden bazıları da bunlar açıkçası. Şimdi bununla ilgili yeni bir tedbir daha var arkadaşlar. BES'te. BES biliyorsunuz bireysel emeklilik sistemi. BES'te Borsa İstanbul değişikliği yaşandı. BES'te devlet katkısı fon portföyünün değerlendirileceği yatırım enstrümanlarında düzenlemeye gidildi. Buna göre bireysel emeklilik sisteminde devlet katkısının yatırıldığı fonların borsaya yatırılabilecek kısmı %10'dan %30'a çıkarılırken tek hisseye yatırım tavanı %1'den %5'e yükseldi. Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu bireysel emeklilik sisteminde devlet katkısı fon portföyünün değerlendirileceği enstrümanlarda düzenleme yaptı. Resmi gazetenin bugünkü sayısında yayımlanan bireysel emeklilik sisteminde devlet katkısı hakkında yönetmelikte yapılan değişiklikle nakden ödenen devlet katkılarının değerlendirilmesindeki pay oranlarında düzenleme yapıldı. Yatırım oranı sınırı %1'den 5'e çıkarıldı. Buna göre önceki uygulamada nakden ödenen devlet katkısı fon portföyünün asgari %70'inin TL cinsinden borçlanma araçlarında, gelir ortaklığı senetlerinde veya kira sertifikalarında değerlendirilmesine yönelik maddede yapılan düzenlemeyle söz konusu olan %30'a indirilerek Söz konusu oran %30'a indirilerek bu kısmın BIST 30, BIST Likit Banka, BIST Banka Dışı Likit 10 ve BIST Katılım 30 endeksleri ile BIST 100, BIST Sürdürülebilirlik Endeksi, BIST Kurumsal Yönetim Endeksi ve Borsa İstanbul tarafından hesaplanan katılım endekslerindeki paylarda değerlendirmesi hüküm altına alınmış oldu. Yönetmelikte yapılan düzenleme ile tek bir hisse senedine nakden ödenen devlet katkısı fon portföyünden yapılabilecek yatırım oranı sınırı %1'den %5'e çıkarıldı sevgili arkadaşlar. Düzenlemeye göre ayrıca BIST 30, BIST Likit Banka, BIST Banka Dışı Likit 10 ve BIST Katılım 30 endekslerindeki paylara söz konusu fon portföyünün %10'undan az olmamak üzere borsa yatırım fonları katılma payları aracılığıyla yatırım yapılacak. Yönetmeliğe eklenen geçici maddeye göre belirlenen portföy sınırlamalarına bugünden itibaren en geç 10 gün içinde uyum sağlanması zorunlu tutuldu. Bu son madde özellikle Borsa İstanbul'un yarın açılmadan sonra ve bu depremin etkisiyle de bu 10 günlük sürede arkadaşlar büyük bir sarsıntıya sebep olmaması ve düşüşünü engellemek amacıyla doğru ve mantıklı bir adım olarak gözüküyor. Özellikle portföy sınırlamalarına bugünden itibaren denilip en geç 10 gün içinde uyum sağlanması zorunlu tutulması mantıklı ve doğru bir karar. Evet dostlar, Borsa İstanbul büyük bir sürpriz olmazsa yayının başında da söylemiş olduğumuz gibi yarın açılacak ve çeşitli kararlar alınıyor, tedbirler alınıyor. Bunlarla ilgili haberlerimiz gün boyu devam edecek. Evet, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Biz de görevimizi artık bundan sonra yapmaya devam edebiliriz. Daha rahat bir şekilde. İnşallah yani bu acının da üstesinden bu milletin geleceğine, milletimizin geleceğine inanıyoruz. Yaraları sarmak adına da arkadaşlar kısa sürede artık insanların, şirketlerin de çalışması ve Borsa İstanbul'un işlemesi gerekiyor. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Asıl önemli olan odur. Ve şirketlerin geleceklerine yatırım gerçekleştiriniz. Hepinize bol bol sağlıklı günler ve bol bol kazançlı günler diliyorum. Selamlar, saygılar.